Ee, Burada e, işe başlamanızla ilgili e, düşüncelerinizi, size neler kattı, e, neler hissediyorsunuz?
Evet.
E, bu anlamda duygularınızı, düşüncelerinizi paylaşabilir misiniz?
Yani benim çoktandı yani böyle bir yer açmanın hayali vardı bende. Ben hep istiyordum böyle bir yer açmayı. Çünkü ben dışarıda da bu işi yapıyorum Instagram üzerinden. Ee, Kayapınar Belediyesi'nin verdiği bu büfeler gerçekten bizim için çok iyi oldu. Ee, çünkü kendi ürünlerimizi yapıyoruz. Gelip burada en azından kendi ürünümüzü satmakla bize bir şeyler katacaktır diye düşünüyorum. Ee, güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Müşteri memnuniyeti olsun istiyoruz ama e, elimizden geldiğince en güzel şeyi yapmaya çalışıyoruz. İnşallah her şey güzel olur bizim için. Ee, memnunuz yani. Her şey çok güzel şimdilik. Ama inşallah bundan sonraki hayatımız daha güzel olur.
Ben Zekiye Sönmez, Diyarbakır ev hanımıyım, iki çocuk annesiyim. Ee, evde kendim, e, kendi çabamla, bütçemle bir şeyler zaten yapıyordum pazarlamacılık olarak. Ee, bu durumda böyle bir yerin olduğunu söyledi. Bu mikro kredi girişimci ev hanımları diye bir destek verildi. Böyle bir yerin açılışını duyduğumuz an Ünal Bey bunu özellikle e, Diyarbakır'daki bayan arkadaşlarımıza güzel bir olanak tanıdı. Bu daha önce e, bize hiçbir zaman bir bayana destek amaçlı de önerilen bir şey gelmedi. Eşim de dahil olmak üzere öyle bir şeye inanmadı. Ben e, şu an burada yaptığım tek bir şey vardır. Evde oturmaktansa burada ben günlük çoluk çocuğumun bir pazar parasını çıkartma peşindeyim. Hem psikolojik açısından hem bir ev hanımının evde kendini geliştirmesi adına çok iyi olur. Bir iş yeri sahibi olmak ne şartlar altında olursa olsun şu an hiçbir şekilde böyle bir olanak elimize geçmedi. Gerek ailemizden, gerek eşimizden, gerekse çevremizden maddi manevi olarak hiçbir şekilde bir destek verilmiyordu. Ünal Bey özellikle bunu ben sadece özel olarak bayanlara vereceğim notunu bıraktığı zaman gerçekten bizim kendimiz bir de inanasımız gelmedi. İnanmadık. Nasıl böyle bir şey olur? Bize normalde biz bir şey yaptığımız zaman her zaman konu kapatılırdı. Yapamazsınız. Öyle bir şey olamaz. Yapmamanız lazım. Belgeniz ne? Diplomanız ne? Eğitim, eğitim durumumuzla yargılandık. Çok teşekkür ederim öyle bir olanak olduğu için.
Ses gelmeyebilir.
E, merhaba, e, ben mantar üreticisi olarak e, buraya geldim. E, başkanımız ve başkan vekilimiz Ünal Koç'un da desteğiyle bize büfeler ayarlandı. E, Allah'ın izniyle çok güzel şeyler yapacağız burada. Biz kadın üreticileriz burada. E, ortamımız çok güzel. E, herkesi buraya bekliyoruz e, ve yine dediğim gibi e, çok teşekkür ediyorum Ünal Bey'e. Biz burada gözleme yapıyoruz, taze meyve sıkıyoruz, mantar üreticisiyiz aynı zamanda mantar e, mantarlı gözlemelerimiz var. Ee, yani çok güzel şeyler, e, ben ve benim gibi arkadaşlar çok güzel şeyler yapıyoruz. Çarşımıza sizi bekliyoruz.
Ben Nurhan Börü. Ee, Kayapınar Belediyesi'nin açmış olduğu Hanımeller Çarşısı'nda annem Catering Toast e, adlı bir büfe işletmekteyim. Ee, işlerimiz çok güzel gidiyor. Yaptığımız e, hizmet çok güzel, çok memnunuz. Bize çok güzel şeyler kattı. İki yıllık bir pandemi döneminin verdiği e, büyük bir gerilim vardı, sıkıntı vardı. Hem e, maddi hem manevi. Bu çarşı bize onun için büyük bir nefes oldu.
Yaptığı hizmetten dolayı belediye başkanımız Ünal Koç Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Çarşı, e, çarşıda arkadaşlarla beraber e, hem e, ekonomik anlamda e, kendimize katkı sağlıyoruz, ailemize destek çıkıyoruz, evimize ekmek götürüyoruz, kazanımızı kaynatıyoruz. Bir de ayrıca buradaki arkadaşlarla sosyalleşiyoruz, birbirimize yardım ediyoruz. Ürünlerimizi çevrelerimize tanıtıyoruz. Kendi ürünümüz olmasa bile herkese göstermeye çalışıyoruz. Reklamını yapmaya çalışıyoruz. Burada olan arkadaşlar yine e, benim ürünlerimi başkalarına tanıtıyorlar, satmama vesile oluyorlar. Kazancıma kazanç katıyorlar. Hem maddi olarak hem de manevi olarak bize çok büyük bir e, nefes oldu burası, bu çarşı, Hanımeller Çarşısı. Hmm, tekrardan Ünal Bey'e, e, buraya, buraya, burayı işleten e, müdirelerimize, arkadaşlarımıza, bize yardımcı olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Umarım bu gibi çarşıların e, fazlalaşması gerçekleşir. Biz e, gerçekten hani hem kadınlar arasında beraber bir dayanışma içinde oluyoruz, e, hem de sosyalleşiyoruz, sıkıntılarımızdan kurtuluyoruz. Çarşı bize gerçekten büyük bir nefes oldu. E, samimiyetle bu çarşıyı yapanlara, e, emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum.
Ben Yıldız Mamo, kadın girişimcisi. Hanımeli Çarşısı'nda başkanın yaptığı bu projede yer almışım, tekstil bölümünde. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Kendi ayaklarımızın üstünde duruyoruz. Kendi el işlerimizi satıyoruz. Yani çok güzel bir proje. Yani çok memnun olmuşum bu projede. Bütün bayanları, herkesi bu çarşıya davet ediyorum. Devamlı Diyarbakır'da böyle bir projelerin yapılmasını istiyorum. Ev hanımları için özellikle. Çünkü yaptığımız ürünleri bir yere götürüp satamıyorduk. Elimizde kalıyordu. Ama böyle şimdi imkanımız var. İstediğimiz ürünü getirip burada yapıyoruz, satıyoruz. Hem bizim için hem de Diyarbakır halkı için çok güzel bir çarşımız. Herkesi davet ediyorum. Başkanımız Ünal Koç'a çok teşekkür ediyoruz. Bütün arkadaşlar, bayan arkadaşlarımızı ve Diyarbakır hemşirelerimizi buraya davet ediyoruz. Bize destek vermeleri için çarşımıza. Yani bütün bayanlar burada kendi ayaklarına üstünde durmak için, evlerine katkıda bulunmak için çalışıyorlar. Bize bir destek versinler. Böyle projelerin devamlı olmasını istiyoruz. Tekrar başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Böyle bir yer hiç hayalimizde yoktu. Böyle bir şey, iş kurma gibi bir şeyim hep vardı. Hayalimde olan bir şeydi ama açma imkanım yoktu. Sayın Belediye Başkanımızın bize sunduğu imkanlarla burayı açtık. Ünal Koç'a çok teşekkürlerimizi iletiriz. Ee, bu şekilde açtım ve benim için çok önemli olan bir şey vardı. Hep hayalimdeki bir şey vardı. Ee, yetim ve ihtiyaç sahibi olan arkadaşlarımızı giydirmek gibi. Bunu tek başıma sağlayamadığım için askıda kıyafet sistemimi gerçekleştirdim. Ee, bir arkadaş gelip buradan bir kıyafet alıp bunu benim yerime askıya asar mısın diyor. Tabii bunu ilk önce kendi ailemden, kendi çevremden destek alarak yaptım. Sonra gerçekten buradaki arkadaşlarımız çok güzel bir şekilde destek oldu bana. Her konuda. Herkese çok teşekkür ederim. <laughs> Teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun.